Ankara Savaşı'ndaki o filler nereden? Uzaydan mı geldi?
Evet.
Evet. Orada Timur fillerle karşılaşıyor. Bakın orada savaş dehasının bir örneğini daha ben anlatacağım. Filler kocaman. Bir de üzerinde mahveler var.
Evet.
Onların üstünde okçular, mızraklar, bir ekipman. Savaş makinesi.
Tabii.
Ve atlar zaten yolda daha Delhi önlerine gelmeden çok zarar görüyor. Bir dakika diyor, durun. Biz diyor burada diyor bir eksiğimiz var. Bizim atlarımız fillere alışkın değil. Kaçıyor atlar. Bunlar ne diye? Ne yapıyor biliyor musun? Büyük devasa öküzleri seçtiriyor, getiriyor. Onları fillere benzetiyor ve atlarıyla antrenman yaptırıyor. Atlarını fillere alıştırıyor.
Alışırım.
Böyle bir adam. Sonra savaş esnasında ne yapıyor biliyor musunuz? Kitapta onu yazdık biz. Sac ayağı deriz ya.
Hı hı.
O şekilde ama uçları çok sivri, keskin sac ayakları hazırlatıyor. Bunları fillerin güzergahına yayıyor. O battığı zaman düşünün şöyle şöyle sac ayakları nasıl can havliyle o hayvanlar ne hale geliyor ve burada fillerin önemini keşfediyor. Ankara'sı o fillerden de getiriyor işte. İşte Nasreddin Hoca fil hikayesi de zaten oradan geliyor.